Arkadaşlar herkese günaydın. Sabahın saat 6'sı. Kuzularımıza sabah kahvaltısı, çayır otu vermekteyiz. Yaklaşık 50 adet kuzu ve toklu olmak üzere küçükbaş hayvanlar var burada. Ahırımızın içeriği çadırdan 70 adete kadar kapasiteli. Normalde 98 metrekare. Her koyun başına 1,5 metrekare olarak hesapladığınızda 65-70 adet hayvan sayısına tekabül ediyor. Bu arada bu benim ilk videom. Uzun zamandır, yani 2 yıla yakındır bu işi yapıyorum. Tabi az sayıyla yapıyordum. Bu da yeni kuzumuz. Fark ettiyseniz eğer. Video çekme gibi bir durumum olmamıştı daha önceleri. Proje koyunu ile başladım. Yaklaşık 41 artı 2. 41 kuzu dişi, 2 koçla. Şu an koçlarımız burada yok. Henüz koç katımı yapmayı düşünmüyorum çünkü hayvanlara. Yaş itibariyle, kondisyon itibariyle düşük. Yani zaten ilk aldığımda 6 aylık civarıydı. 5 ya da 6 aylık civarıydı. Şu an hayvanlar 9 aylık civarı hemen hemen. Yani geneli %89 aylık, 10 aylık. Diğerleri 7-8 aylık. Bu uzman eller projesi vardı. Erzurum İl Tarım ve Tarım Orman Bakanlığı'nın projesi. Gerçi tüm Türkiye genelinde vardı bu proje. Yalnız projedeki tek sıkıntılı durum 8 aylıkla 15 aylık arası dişi şişek, dişi toklu olmak şartıydı ama biz bulamadık. Mecburen 5 aylık, 6 aylık kuzuları almak zorunda kaldık. O yüzden bu sene umduğumuz gibi olmayacak. Koç katımı, doğum vesairesi. Olsun, buna da şükür, ben istediğim bir işin içerisine girdim.
Tabii daha detaylı olarak ben planlanmış bir şekilde bu işe nasıl başladığımı, nasıl heves ettiğimi, aklımda olan biten her şeyi daha geniş bir videoyla daha net olarak anlatırım. Ancak şu an spontane gelişen bir durum olduğu için böyle sadece yapımızın genel itibariyle kaç adet küçükbaş hayvan baktığımızı, nerede baktığımızı, hangi şartlarda baktığımızı göstermek adına şu an böyle bir gelişigüzel bir video çektim. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi daha net olarak gelecek. Hatta neler yaptığımızı ilk etaptan son etaba kadar, şu anki etaba kadar her şeyini tek tek anlatmaya çalışacağım fırsat buldukça. Ben inanıyorum ki Doğu bölgesinde ve Güneydoğu bölgesinde tam net olarak tabii bu işin üstadları, pirleri vardır. Ben kendimi asla üstad ve pir niyetine koymuyorum. Ancak bilgiye ulaşamama, bilgiyle hareket etmeme nedeniyle geç kalınmış uygulamalar var. Onları en azından videomuz izleyenlere ulaşırsa bilgi amaçlı edinebilirler. Ben şimdilik bu videoyu, yani yayını kapatacağım. Çünkü içeride de 6 adet büyükbaş var. Onların işlemlerini halletmek için. Ayrıca bu arada da burada da bir 20 adet kadar tavuğumuz var. Yumurta için şu an tünek dönemindeler. Pek fazla yumurta alamıyoruz. Genellikle mavici, mavi yumurta veren ırklarımız var. Yaklaşık 21 adet. Çadırın havalandırma sistemi bu şekilde. Bir burada cam var. Bir de yukarıda mahya baca var. Bir de şu tarafta bir karşılıklı değil yalnız arkadaşlar. Bunlar aralarında bir mesafe var. Çadırdan bu arada memnunum. Üçüncü kışa gireceğiz geçirme anlamında. Ama firmadan memnun değilim. Kesinlikle her şeyden önce firma geliyor. Bunlar da bizim küçük yaramazlarımız. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama.
Şimdilik paylaşacağım bilgiler arkadaşlar sınırlı ve kısıtlı olduğu için iş yerine yetişmek adına diğer geriye kalan işlemlerini tamamlayıp ahırdan ayrılacağım. Ben size genel itibariyle de yine bir göstereyim. Zaten videonun başında da göstermiştim alanı. Bu şekilde bir alanımız var. Bir adet de kazımız var. Makine kazı. Burada da büyük başlarımız var. Şunla şu satılık. Şu. Burada da bir pirketten yapılı bir ahırımız var. Bunlar da bizim küçük misafirlerimiz. Farelere karşı mücadele ediyoruz. Dediğim gibi hem büyükbaş hem küçükbaş olarak tüm yaptığımız en baştan işlemlerle alakalı tek tek bilgi aktaracağım. Şu an spontane geliştiği için.